Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlerle birbirinden ilginç ve korkutucu oyuncak bebekleri inceleyeceğiz. Daha önce de kanalda benzer seriler yapmıştım ancak onlar çoğunlukla lanetli olduğu iddia edilen oyuncak bebekler ya da oyuncaklardı. Bugün bahsedeceğimiz konu ise biraz daha ilginç. Bu oyuncakların ve bebeklerin hangi amaçlarla yapıldığını ya da üretildiğini eminim siz de kendi kendinize sorgulayacaksınız. Size güzel bir haberim var. Bundan sonra yetiştirebilirsem eğer Kasım ve Aralık ayında haftada iki değil üçer video atmayı düşünüyorum ve planlıyorum ama söz vermiyorum arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Aynı zamanda vlog kanalıma da bu aralar sık sık video atıyorum ve yukarıya da bırakıyorum. Takip ederseniz çok çok sevinirim. Tabii ki benim kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olun. Arkadaşlar sekiz yüz bin olmamıza çok az kaldı. Bu noktada destekleriniz çok çok önemli. Ailemize katılmanızı dört gözle bekliyorum. İlk inceleyeceğimiz bebek oldukça eski ve aslında bir robot. bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru üretilmiş. İsmi de Natural Creeping Baby Doll, yani emekleyen bebek. Kafası, kolları ve bacakları alçıdan yapılmış. Vücudunun geri kalanı ise bir çeşit mekanizma ve çalıştırıldığında gerçekten emekliyor. Şu anda Amerika Tarihi Müzesi'nde sergileniyor. Zamanında bu bebek, yani ilk üretildiğinde oldukça popülermiş. Daha doğrusu insanların ilgisini çekmiş ancak şu anda bilemedim, bana sadece korkunç geldi. Zaten eski vintage bebekler kendi kendilerine bile yeteri kadar korkutucu. Bir de gövde kısmında metalden yapılmış bir mekanizma olduğunu ve onun bebeği hareket ettirdiğini düşünün. <laughs> Teşekkürler, ben almayayım. Hazır eski oyuncak bebeklerden bahsetmişken yine eski dönemlerde, tam tarih bilmiyorum, üretimde ve satışta olan bir oyuncak bebek daha vardı. The Bones Family Doll, yani kemik bebekler. Aslında kemiklerle alakası pek yok ancak kafalarının altına eklenmiş mekanik bir iskelet nedeniyle bu ismi almışlar. Bu iskeletin kolları ve bacakları, daha doğrusu eklem yerleri hareket edebiliyor. Oyuncak tek bir üründen değil, aslında aile bireylerinden oluşuyor. Oyuncak ailesinde bir çocuk, bir kız, bir köpek ve bir at var. Ve insanların akıllarında da tek bir soru var. Neden? Ayrıca oyuncakların boyut olarak da büyük olması yine günümüz koşullarında diyelim insanları ürküten konulardan biri. Sıradaki oyuncakları Barbie bebeklerle ilgili yaptığım videoda sizlere anlatmıştım. Belki aranızda hatırlayanlar çıkar çünkü iki seneye yakın olmuştur. Video Barbie isimli bir seri için üretilen bu bebekler bir kamera ile birlikte geliyordu. Ve bu kamerada bebeğin boynundaki bir kolyenin içindeydi. Bu bebeği U S B ile bağlayıp kayıtları alabiliyordunuz. Ve tam otuz dakikaya kadar görüntü kaydı yapabiliyordu.
Barbie'nin bu versiyonu söylentiye göre bazı güvenlik birimlerini bile endişelendirmişti. Sadece bu da değil, ayrıca bir de Hello Barbie yani Merhaba Barbie adında bir seri daha vardı. Ve piyasaya çıkartılan bu bebek video değil ama benzer bir şekilde ses kaydı alıyordu. Ve o da kayıtlarını Wi-Fi veya Bluetooth ile başka cihazlara aktarabiliyordu. Hazır Barbie bebeklerden konu açılmışken buna denk gelmiş olabilirsiniz çünkü hala satışta olan bazı ürünler var. Ve oldukça ilginç bir oyuncak, Hamile Barbie. Hala bazı yerlerde satışta olabilir, ben bulamadım ama emin değilim. Hatta YouTube'da oyuncak kanallarında bununla ilgili videolar da mevcut arkadaşlar. İlk çıktığında da ilk etapta oldukça enteresan tartışmaları beraberinde getirmiştim. Neyse, bu konu bizi ilgilendirmez. Biz korkutucu <laughs> bebeklerimize geri dönelim dilerseniz. Videoya devam etmeden önce araya girmek istiyorum ve arkadaşlar hala aranızda haberi olmayanlar varsa, duymayanlar varsa son Son üç yıldır YouTube'da anlattığım korku hikayelerini, lanetli bebekleri, gizemli olayları ve şehir efsanelerini derlediğim kitabım üç üç buçuk hafta önce satışa çıktı arkadaşlar ve çok kısa bir sürede dördüncü baskıyı da çıkarttık.
Konuşalım.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıya videonun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına tüm detayları bırakıyorum. Ayrıca kitapla ilgili bir video da çekmiştim. Kitap kaç sayfa, içinde fotoğraflar, resimler var mı, ne kadara satılıyor, nerelerde satılıyor, tüm detaylar o videoda. Bir göz atarsanız çok mutlu olurum. Sıradaki bebek. <laughs> Şeytan çarpmış gibi gözüken bir oyuncak. Şu anda nadir olarak satışta bulabileceğiniz Fransız kökenli yüzen bebekler. Bu bebekler suda batmamaları için tasarlanmış. Çünkü bebeklerin üreticisi kadın çocukken sudan çok korkarmış. O yüzden bebekleri de bu şekilde tasarlamış. Aslında fikir güzel ve yaratıcı olsa da görüntü itibariyle aynı şeyi söylememiz pek mümkün gözükmüyor ne yazık ki. Belki çocukken sizin de olmuştur. Benim vardı bu e, yüzen bebeklerden. Yaşları bana yakın olanlar bilebilir. <laughs> Ama onlar plastik bebeklerdi arkadaşlar ve alt tarafından kurup suya bırakıyordunuz ve bebek kendi kendine kolları ve bacakları hareket ederek yüzüyordu. Mekanizma ve e, çalışma şekli olarak da çok daha basitti. Ve bu bebekler gibi, biraz önce size bahsettiğim bu ürkütücü bebekler gibi kolu, başı, bacağı falan da ayrı yerde değildi. Yani normal böyle plastik oyuncaklardı. Sıradaki bebek tam e, bebek de demek doğru değil aslında. Living Dead Dolls yani Yaşayan Ölü Bebekler isimli bir seriden. Bu ürün dediğim gibi bir oyuncak bebek değil, sadece bir kafadan oluşuyor. Açmak istediğiniz kalemi bebeğin gözüne sokuyorsunuz ve ağzından da açtığınız o kalem artıkları çıkıyor. Mesela bunu tasarlayan kişiler hangi amaçla yaptı inanın hiçbir fikrim yok. Living Dead Doll serisi ise bence yaratılmış en muhteşem oyuncaklardan oluşuyor. Bilmiyorum Türkiye'de hiç satıldı mı ya da satıştı mı böyle bir şey ama ben hiç denk gelmedim. Pek çok gotik karakterin mini bir bebek versiyonunu düşünün. İçinde ölü gelinlerden zombilere, katil bebeklerden korku karakterlerine kadar pek çok farklı ürün var. Ben hepsine sahip olmak isterdim gerçekten. Mesela bu video için e, bu seriyi araştırırken Annabelle bebeğe denk geldim. Onun bir mini versiyonunu yapmışlar. Mesela Pennywise'ın ufak bir karakterini de yapmışlar.
Black Dahlia, The Shining'deki ikizler, dediğim gibi <laughs> aklınıza oynatırsınız yani. Ulaşabileceğimiz bir kanal olsaydı muhtemelen zamanla pek çok serisini satın alırdım diye düşünüyorum. Kalem taşları hariç. İki yüzlü bebek. Şimdi inceleyeceğimiz oyuncak bebek için yine biraz daha geçmişe gidiyoruz. İki yüzlü bebek deyince insanların aklına Edward Mordrake geliyor. Kanalda işlemedik o konuyu ama kendisi bir şehir efsanesi. Bazı kişiler ise gerçekten yaşadığını ve bu adamın kayıtlarda olduğunu söylüyor. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de yaşadığı iddia ediliyor. İlk bakıştan normal bir insan gibi gözükse de aslında kafasının arkasında başka bir surat ve kişi daha var. Ama aslında bu kişi kendisine korkunç şeyler yapmasını söyleyen birisi veya Edward'ın bir başka şizofrenik şeytani versiyonu kafasının arkasında yaşamaya devam ediyor. Bu bebek de aynı onu andırıyor. İlk bakışta normal bir bebek gibi görünse de aslında kafasının arkasında bir başka versiyonu daha var ve oldukça kızgın gözüküyor. Yine bin sekiz yüzlü yıllara ait olan bu oyuncak nasıl bir amaçla tasarlanmış bilinmez ama sanırım çocukların duygularını ifade edebilmesi adına yapılmış bir şey. Ama yine de <laughs> arkasındaki o kızgın surat aşırı rahatsız edici bence. Sırada ise oldukça üzgün bir bebek var. bin dokuz yüz altmış beş yılında Hasbro tarafından çıkartılan bu oyuncağın ismi Little Miss No Name, yani küçük isimsiz bebek diye çevirebiliriz sanırım. Eski bir oyuncak olmadığı için günümüzde de hala satışta. Bazı ülkelerdeki Amazon'larda, eBay'de ya da Etsy'de bulabilirsiniz. Bebeğin ilginç bir hikayesi ve görebildiğiniz gibi oldukça üzgün, ağlamaklı bir suratı var. Ancak küçük çocuklar kendisinden rahatsız olduğu için beklenilen satışı yakalayamadığı da söyleniyor. Muhteşem kıyafetleri, uzun mükemmel saçları ve suratında da abartılı bir makyaj yok. Hatta bazı versiyonlarında bu bebeğin çuvaldan bir elbise giydirilmiş bir şekli bile satışta. Hatta şöyle bir tanıtım açıklaması buldum bebekle ilgili. Please take me home. Lütfen beni eve götür. Ee, böyle havalı kıyafetleri yok arkadaşlar ve şöyle bir şey yazıyor. Büyümesi için sizin sevginize ihtiyacı var falan gibi böyle bir ajitasyon şeyler yazıyor arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bence inanılmaz sevimli ve kesinlikle denk gelseydim almak isterdim bunlardan. Böyle çok havalı Barbie bebek tarzındaki aşırı yapmacık bebeklerden gerçekten çok hoşlanmıyorum. Yani böyle abartılı makyajlar, kıyafetler falan. Aa bu arada arkadaşlar bu videoyu yapıyorken arkama lanetli bebeklerimi koyacaktım.
Lanetli bebekleri.
Ama unuttum. İçeride de uyuyanlar var dolayısıyla. Bir başka iddia ise arkadaşlar bu bebeğin aslında gizliden gizliye anti Barbie olduğu ve ona istinaden kışkırtma amaçlı yapıldığı şeklinde. Bahsedeceğimiz bir diğer bebek. <laughs> Bu gerçekten benim de tüylerimi diken diken ediyor. Sadece benim değil aslında arkadaşlar, e, pek çok kişinin de etmiş zamanında. bin dokuz yüz yetmişlerin başında ağzı açık bir şekilde gülen bir bebek piyasaya sürüldü. Piyasaya çıkışı esnasında aynı zamanda bir tanıtım filmi de yayınlandı. Eğer telif hakkıyla başım derde girmezse buraya da ekleyeceğim. Sallanan bir sandalyede oturan ve inanılmaz rahatsız edici ses tonuyla Devamlı gülen bir bebek düşünün. Bu bebeği zamanında satın alıp evlerine getiren kişilerden bazıları bebeklerin gece kendi kendilerine gülmeye başladıklarını söylemişti. Bu belki teknik bir arızadan kaynaklanıyordu, belki de ardında bilmediğimiz başka bir şey vardı. Ayrıca pille çalışan bu oyuncağın pilleri bitmeye yakın olduğunda ise korkunç bir ses çıkardığı da iddia edilmişti. Tahmin edebiliyorsunuzdur sanırım çıkan boğuk ürkütücü gülme sesini. Şimdi size bir bebekten daha bahsedeceğim. Hatta bu bebekten daha önce de bir videomda bahsetmiştim arkadaşlar ama inanın gerçekten hangisi olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Eğer aranızda hatırlayanlar varsa lütfen ama lütfen yorumlara eklesinler. Bence eklesinler hatta. Cabbage Patch Kids olarak geçen bu lahana bebekler ilk bakışta normal ve komik bir lahana bebek olarak görünebilir. Ancak bu bebekleri diğer bebeklerden ayıran ufak bir ayrıntı var. O da bebekleri besleyebiliyor olmanız. Gerçek yemeklerle değil tabii ki. Bebeğin ağzında bulunan diş benzeri mekanizma sayesinde ağzından içeri sokulan oyuncak yiyecekleri ısırarak yiyormuş gibi bir görüntü yaratıyor ve oyuncak bebeklerin ağız kısımları da hareket edebiliyordu. Ayrıca oyuncak paketinin üzerinde de Feed Me yani besle beni yazıyordu. Ancak bu yemek yeme durumu bir süre sonra evlerde problem çıkartmaya başlamıştı. Çünkü bu oyuncak bebek sadece plastik yiyecekleri değil, çocukların parmaklarını da ısırmaya başladı. Mekanizmadan içeri giren her ne olursa olsun ciddi bir tehlike yaratıyordu. Bu nedenle bazı çocuklar yaralandı. Bazıları ise saçlarını, hatta kıyafetlerini bebeğin bu ürkütücü ağzına kaptırdı. Bir diğer bebek Japonya'dan. Ürkütücü veya ilgi çekici bazı şeyler anlatıyorsak tabii ki Çin'de, Japonya'da olmak zorunda. Yoksa ben kendimi rahat hissetmiyorum. Buna alışmışsınızdır sanıyorum ki. Gerçekten garip bir bebek var sırada şimdi. Beni tıraş et bebeği. Kutunun üzerinde de zaten you can shave me yani beni tıraş edebilirsin yazıyor. Bebek gördüğünüz gibi pek çok yerinden tüy benzeri saçlar sarkan bir oyuncak. Aslında üretilme amacı firmanın iddiasına göre çok normal ve doğal. Genç çocukların ve ergen erkek çocuklarının tıraş olmaya alışılması için planlanmış bir üretim. Ancak genel olarak bebek bence çok garip ve komik, hatta rahatsız edici gözüküyor. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yine videolardan birinde size Meksika'daki oyuncak bebek adasından bahsetmiştim. Buraya resimlerini de ekliyorum ama inanın yine hangi video olduğunu hatırlayamıyorum. Çünkü artık kanalda dört yüzün üzerinde videoya ulaştık. Ailemiz de büyüyor, videolarımız da artıyor. Bakalım heyecanlıyız. bir milyon olmaya doğru adım adım ilerliyoruz ve bunu koşar adım yapabilirsek çok mutlu olurum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Ben bu tarz videoları yapmayı çok seviyorum. Ben aslında sizlerle her türlü videoyu yapıp paylaşmayı çok çok seviyorum. İçerik bulabildiğim süre, sürece inanın benim için bir zevk yani. Gerçekten çok severek yapıyorum bu işi. Beni izlemeniz, güzel yorumlarınızı eksik etmemeniz de Tabii ki artı bir puan kazandırıyor bana. Yani puan kazandırıyor demeyeyim ama mutluluk veriyor diyeyim yani daha doğru ifade etmem gerekirse. İstediğiniz başka videolar olursa lütfen aşağıya ekleyin arkadaşlar. Çünkü hem konu bulmak açısından sizin fikirleriniz ve yönlendirmeleriniz bana çok güzel destek oluyor. Hem de bu kanalda anlattığım hikayelerin yarısından çoğu belki sizlerin yönlendirmesi sayesinde bulduğum, ulaştığım konular. Bazılarını tabii ki zaten biliyordum ama e, bakalım, dediğim gibi eğer olur da videonun başında söylediğim gibi üç videoya çıkartabilme şansım olursa haftada, ki inanın bunun için daha çok çalışacağım, daha çok uykusuz kalacağım. <laughs> Eğer böyle bir şansım olabilirse evet, sizlerin yönlendirmelerine ve desteklerine daha çok ihtiyacım olacaktır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bye bye.